Ayasofya ile alakalı e, ben bir hatıramı anlatayım. E, evet, Trabzon'dan bizi izleyenlerden bu konuda görüş bekliyorum. E, şimdi ben Trabzon'da şu, şimdiki adı Kadırga T V olan kanal var. bin dokuz yüz doksan dört yılında Mesaj T V'ydi. Kadırga T V'nin adı Mesaj T V'ydi. İsmini değiştirdik. Şu andaki Mesaj T V'nin adını verdik. Burası Meltem oldu. Orada program yaparken bu Ayasofya Camisi'ni, müze olan şu andaki müzeyi evet. incele bir program yaptım ben. Orada güzel çekimler yaptık. Haber program yaptık. Orada burası e, bin dokuz yüz altmışlarda kaçlarda e, müze olmadan evvel orada namaz kılan cemaati buldum ben. Namaz kılıyorlardı orada. E, şöyle anlatıyor o cemaat. Camiye gidiyorduk diyor. Namaz kılarken yukarıdan dökün şeyler dökülüyordu, sıvalar filan. Ee, sonra diyor, dediler ki bize ya size geçici olarak e, işte şurada bir mescit açalım. Burada bir tadilat yapılacak. İşte bak başınıza şeyler düşüyor. Biz gidip namaz kılıyorduk diyor burada. Ondan sonra burayı bizden bir aldılar, pir aldılar diyor. Öyle gitti diyor. Daha şey yapamadık diyor. Orada e, namaz kılamadık. Sonra orayı müzeye çevirdiler filan. Fakat e, çevirdiler ama şu anda orası hala e, şeye bağlı görünüyor. Diyanet İşleri'ne bağlı bir cami olarak gözüküyor. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı oraya bir müezzin atamış, atama yapmış. Ayasofya Camisi'ne müezzin atamış ve biz bu atamanın belgesini bulduk. O müezzin gidiyor burada görev yapmak için. Bakıyor ki orası kilise, şey müzeye çevrilmiş. Allah Allah diyor. Neyse paldır küldür bunu Trabzon'un bir köyüne tayin ediyorlar. Aman diyorlar <laughs> buradan kimseye bahsetme. Yani orası hala resmi kayıtlarımızda, vakıflarda, Diyanet'te bir cami olarak görünmesine rağmen bize orayı müze yaptırdılar. Bir de böyle bir olay var yani.
Şimdi oranı, orası önemli ama. Neden önemli? Ee, buradaki imparatorluğun bir kolu Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurduğu zaman buradaki Ayasofya rekabet için orasını yapmış. Çok şatafatlı bir şey yapmış. Benim bir yazım vardır, bir makalem vardır. Üç Ayasofya ve Megali İdea diye.
Evet.
Üç Ayasofya, e, bir tanesinin sembolik olarak Trabzon olduğunu, Sümela'da ya da orada olmasının önemli olmadığını, şehirde olması anlamını söyledim. Bir Ayasofya işte İznik'tir. İznik çok önemli.
İznik çok önemli.
Evet.
Yani Bursa onun için çok önemli şimdi. Bir Ayasofya oradadır, bir Ayasofya burada. Üç Ayasofya, biri Trabzon'da, biri İznik'te, biri İstanbul'dadır. Ve üç Ayasofya'da şu anda müze.
Enteresan. Ve bunu başardılar yani. Bu işi e, bu işe kafayı takan güçler yapacağım dedi mi yapıyorlar yani.
Evet.
Ya ben merak ediyorum yani. Mesela biz niye Türkiye Türkiye olarak e, Batı Trakya ile böyle ilgilenmiyoruz? Birileri geliyor işte oradaki müzeyle ilgileniyor. Orada Ayasofya ile ilgileniyor. Orayı müze yapacaksın diyor. Uğraşıyor, baskı yapıyor. Ama bizim gündemimizde ya Batı Trakya'da yaşayan yüz binlerce Müslüman Türk var. Onların mabetleri, camileri, eski hanları, hamamlarını hiç böyle bir derdimiz yok. Aman bana ne?
Batı Trakya'da depo yapılmış cami var, diskotek yapılmış cami de var.
Hiç böyle bir derdimiz yok.
Yalnız burada fetihlerden sonra camileştirilmiş yerleri teker teker tekrar kilise yapamadıkları için müzeleştiriyorlar. Hangilerini? Simge olanları, sembol olanları. Üç, sim, üç önemli simge, üç Ayasofya'ydı işte. Üçü de müze şu anda.
Bunu planladılar ve başardılar.
Ve ve üç Ayasofya'da ibadet yapıldığında tekrar Megali İdea başaracaktır diye de bir onların doktrini var. Megali İdea'nın maddeleri arasında. İznik'te aynı yaptılar. Hatta o olay oldu. Yani bu yani aşağı yukarı bir on senelik bir olaydır. İznik'te ayin yapıldı. Trabzon'da Ayasofya'da yapamadılar. Simge olarak Sümele yaptılar. Çünkü Sümele'nin bir de artı büyük şeyi var. Ee, şimdi Ayasofya'da işte ayin yapmak için Crispirio devreye girdi. O biraz şey de bir adam.
Hangi Ayasofya? Buradakinde mi? Trabzon'daki?
Şimdi Trabzon'da Ayasofya artık şey ama buradaki Ayasofya e, yani İstanbul'daki Ayasofya'da
Bir, bir faaliyet de bu. Geçen sene oldu bu faaliyet. Yani yap, yola çıkıyorlardı filan.
tabii işte bir Amerikalı milyarder şeyden döndü, huduttan döndüler.
Bir de Amerika'nın milyarderin bana geçen programda Clinton'la yan yana çekilmiş fotoğrafını gösterdiniz.
Evet. Hillary Clinton'la birlikte ve adamın yaptığı böyle briefingler var falan.
Evet.
Adam biraz da argo bir adam. Argo'da bir adam. Arkasında e, esaret altındaki Ayasofya'yı simgelemek için Ayasofya'yı böyle parmaklıklar arkasında gösterir.
Evet, evet.
Şeyleri var, afişleri var. Çok büyük böyle. E, bütün arkaya arkaya onları koyuyorlar.
Evet. İlginç yani ben Ayasofya'nın e, Hristiyanlar için ayine, ibadete, ayine diyelim açılacağına dair e, önümüzdeki dönemde çok ciddi kuşkular taşıyorum. Yani bu her an gerçekleşebilir.
Ben ben o olayların olduğu zaman da bayram üzeriydi. Neden hiç değilse bir bayram için orası açılmıyor bir ibadete, bir orada bir mesela bayram namazı orada kılınsın dedim. Niye kılınmasın dedim.
Hayır, şimdi biz Ayasofya'yı ibadeti açacağız diyenler vardı da bağırıp çağırıp siyaset yapanlar da yanlış insanlar için açtılar yani.
Evet.
Biz Müslümanlar için ibadet açacaklar zannettik. <laughs> Ben, benim endişem işte Yunanistan'dan gelecek olan Hristiyanlar için e, bunun yapılacağına dair kuşkumu söyleyeceğim. Yani e, izleyicilerimiz özellikle Batı Trakya ile bu Türkiye arasındaki bu e, özgürlük çelişkisine dikkat çekiyorlar. E, yine Trabzon'dan bir izleyicimiz hayır, e, Ayasofya'yı her hafta ayin açmak gibi bir durum söz konusu olamaz. O bir defaydı. Hayır, bir defa. Sen de bakalım. Bir defa.
Ayasofya değil, Ay, yanlış herhalde.
Şey, Sümela.
Sümeley, evet.
Sümela'yı diyor. Yine metropolit atamalarına bayağı kafa takanlar olmuş. Nasıl oluyor da hiçbir Hristiyan cemaatin olmadığı yerlere metropolit atanıyor demiş. Yani ilginç, ilginç, ilginç ama bunun izini sürmek lazım yani. Yani Türkiye'de şunu söylemek lazım. Bütün bu anlatılanlara baktığımız zaman hiç de öyle Türkiye'de yaşayan gayrimüslim vatandaşlarımız gerek Patrikhane'ye bağlı veya başka cemaate bağlı olanlar hiç de öyle çarmıha gerilmiş gibi yaşamıyorlar yani.
Kesin değil canım.
Bu devlete atılmış bir iftiradır yani.
İftiradır.
Katılıyorsunuz yani.
Tabii canım, ben, ben buna yani çocukluğumdan beri katılırım. Yani burada Hristiyanların ezildiğini bana e, hiç kimse şey yapamaz. Beni inandıramaz. Ben bazı ezildim deyip de gidip ondan sonra isimlerini değiştirenler vardır. Yani değiştirenler derken e, kağıt üstünde değil. Hani mesela şeyde piyasada, ticarette yani bir Türk adıyla ama Hristiyan olduğunu herkes bilir. İnsanlar çok, çok vardır. Bizim cemaatten de var. Benim adım her zaman Bojidar'dı. Adımın Bojidar olduğundan dolayı ben hiçbir yerde ezilmedim. İlkokuldan itibaren ezilmedim. Yani e, böyle bir şeye kesinlikle katılmıyorum.
Evet. Yani ezile, ezildiğini söyleyenler var ama yani şimdi de Avrupa Birliği raporlarına bazen giriyor bu. Azınlıklara baskı yapılıyor. Yani bunlar işte yazıyorlar, bunu yazıyorlar.
Hangi baskı o zaman? Onları da bir alt alta yazalım. Madde madde bir yazabilse birileri. Şurada şu, şurada şu, şurada şu. Şu var. E, hukuksal açıdan bazı prosedürlerden dolayı ya bugün sokaktaki sokaktaki Müslüman Türk vatandaşının da sıkıntıları yok mu?
Evet.
Hukuksal açıdan e, ne bileyim devlet daireleri yok mu?
Bir izleyicimiz altı yedi Eylül olaylarını anlatıyor. Ee, altı yedi Eylül olaylarını anlatıyor. altı yedi Eylül'de ölen insanlar oldu. Yani bu ölen insanlara da mı e, Türkiye açısından olumsuz bir durum demeyelim? Tabii Türkiye'nin orada devlet olarak bir şey yok. Galiba on on beş kişi öldü herhalde olaylarda.
Var öyle bir, evet.
Ölenler var yani.
Daha çok yağma.
Tamam. Yağma var.
Daha çok yağma.
Ölüm, ölüm daha.
Ölüm var ama ölüm var.
Ölüm var. Bir, bir, evet.
Bir izleyicimiz de altı yedi Eylül'de Atatürk'ün Selanik'teki evine Rumlar çiçek mi gönderdi acaba diye soruyor. Çiçek mi gönderdiler?
Şimdi Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı haberi bir gazetede çıktıktan sonra bu olay oluyor. Ondan sonra oluyor. Böyle bir anlamda organize olduğu söylenir ama ispatı yok.
Tabii bu altı yedi Eylül olaylarının başlı başına bir program konusu yapmak lazım. Yap, düşünüyorum onu.
Evet.
Yani e, gerçekten Atatürk'ün evine bomba koyuldu mu, koyulmadı mı? Bu Türkiye'deki olaylar e, spontane mi gelişti, arkasında neler var? E, çok ciddi bu konuda şeyler var. E, tartışmalar ve iddialar var. E, bu bir, bir program konusu olabilir. Peki Bojidar Bey, çok teşekkür ediyorum. E, programımıza katıldınız. Çok renkli ve güzel konulara girdik.
Evet.
Ee, önemli bilgiler verdiniz. Burada verdiğiniz bilgiler aslında bana sorarsanız Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili masaları tarafından e, şu anda önlerine koyulup üzerine çalışılması gereken konular. Gerek e, Sümela, gerek e, Yunanistan'dan Türkiye'ye göç etmeyi düşünen kişiler, e, gerek metropolit tayinleri. E, bunlar çok önemli konular ama e, bizim Dışişleri'nin böyle bir çalışma içerisinde olduğunu ve bundan sonra olacağını zannetmiyorum. İnşallah olurlar. Teşekkür ediyorum.
Biz burada bir şeyleri söylüyoruz. Sizin aracılığınızla belki tarihe not düşüyoruz. Biz de bu şekilde vatandaşlık görevimizi yapmış oluyoruz kanaatindeyim.
Evet. Evet değerli izleyiciler, Bojidar Bey bu akşamki diyalog programının konuydu. Ona çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bilgiler verdi. Biz de aydınlandık. Sanıyorum siz de aydınlandınız. Bojidar Bey'le ben şahsen program yapmaktan büyük keyif duyuyorum. Önümüzdeki hafta bir başka diyalog programında sizlerle birlikte olmayı ümit ediyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi geceler efendim.